Merhabalar, bugün sizlerle Detroprep ürünümüzle ilgili bilgi paylaşıyor olacağım. Klorheksidinin cilt antisepsisindeki yeri ve enfeksiyon kontrolündeki önemiyle ilgili birçok guideline ve birçok yayın bulabiliriz. Cilt antisepsisini 48 saate kadar koruması dolayısıyla immünsüpresif hastalarda, ciddi cerrahi operasyonlarda, santral venöz kateter gibi enfeksiyon riski yüksek invazif alanlarda kullanımı önerilmekte. Özellikle yoğun bakım hastalarında santral venöz kateter ilişkili kan dolaşımı enfeksiyonlarının önüne geçmek için santral venöz kateterin takımı esnasında cilt antisepsisini sağlamak çok kıymetli. Burada da yine biraz önce bahsettiğim guideline'larda olduğu gibi %2 klorheksidin, %70 izopropil alkol kullanımı cilt antisepsisini uzun süreli sağlayacak ve enfeksiyonların önüne geçecektir. Aynı zamanda periferik intravenöz kateter uygulamalarında, enjeksiyon uygulamalarında, porttan ilaç uygulamalarında da kullanılabilir. Tek kullanımlık formlarla üretilmesinin sebebi kontaminasyonların önüne geçmektir. Unutulmamalıdır ki sağlık hizmeti ilişkili enfeksiyonları önlemek, tedavi etmekten çok daha kolay.